Merhaba, ben Ezgi Keskin, Sistem ve Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra Amerika'da UCLA'da uluslararası ihracat ve iş yönetimi üzerine eğitim aldım. Tükettiğimiz besinlerin yaşam kalitemiz üzerindeki ve süremizdeki dönüştürücü etkisine olan inancım, sağlıklı ve temiz beslenmeye olan ilgim sebebiyle bu sektöre yöneldim. Kendi arazilerimizdeki zeytinliklerden ürettiğimiz zeytinleri son sistem Continue makinalarımızda işleyerek yüksek standartlara sahip gastronomik nitelikte bir zeytinyağı üretmeyi ve kendi markamızda dünya pazarında yer almayı hedefliyoruz. Daha önce Polat Makina ile çalışmış bir aile dostumuzun tavsiyesiyle Polat Makina'nın Aydın'daki merkez ofisine ziyarette bulunduk. Burada satış ekibinden Ahmet ve Yunus Beylerin işlerindeki titizlikleri ve işbirlikçi yaklaşımları ile Polat Makina ile çalışma fikrine ısındık. Daha sonrasında bu son teknoloji makinaların mucidi İbrahim Polat'la tanışınca hem kendisinin ilham verici kişiliği hem işine duyduğu aşk ve iş etiğindeki sarsılmaz değerlerini görünce Polat Makina ile çalışmak istediğimizden emin olduk. Zeytinyağının doğal özelliklerini koruyarak besin değerlerini maksimize edebilmesi, aynı doğrultuda verimi de maksimize edebilmek ve dünya pazarında yarışabilmek için makinalarımızın da global pazardaki son gelişmeleri sistemine entegre etmiş olması bizim için önemliydi. Yeni makineler sayesinde üretim sürecimizdeki birçok aşama otomatik hale geldi. Bu da hata payını en aza indirgiyor. Ürün verimliliğimiz ve hızımız artarken aynı zamanda kaliteyi de standartize edebilmiş olduk. Polat Makina ile çalışmanızı tavsiye ederim. İşbirlikçi yapısı, kolay ulaşılabilir olması ve hızlı geri dönüş alabilmemiz sebebiyle aynı zamanda kaliteden ödün vermeden ürettikleri makinaların sağlam yapısı ile işlerimizi güvenle yürütebiliyoruz. Kurulum aşamasında her detay titizlikle işlendi. Makinaların yerleşim planı ve alan en iyi şekilde değerlendirildi. Makineler kurulduktan sonra ön bilgilendirmelerimizi de aldık. Evet, 7/24 PolatTechnic'ten destek alabiliyoruz. Bu hızlı erişim imkanı da üretimimizi kesintisiz bir şekilde devam ettirebilmemiz de bizim için önemli. Çok yönlü bakış açısı ve gerektiğinde diğer departmanlarla yaptığı işbirliğiyle oluşabilecek sorunlara karşı hızlı aksiyon alabiliyoruz.